Alo.
Alo, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Kiminle görüşüyorum?
Hasan Arslan,
Hasan, soyadını vermenize gerek yok. Anne adınızı alayım.
Kadriye
Nereden arıyorsunuz?
Çorlu,
Çorlu, Kadriye. Hasan Bey kaç yaşındasın?
42,
Burcunuz?
İkizler.
Bugün hep ekizler arıyor. Hayırdır?
Evet,
Ekizlerin günü galiba.
evet.
Peki Hasan Bey, evliyseniz eşinizin anne adını alayım.
Resmiye,
Resmiye.
evet.
Resmiye'nin kızı
Vayde,
Vahide Hanım kaç yaşında?
41 yaşında. Zaten onunla ilgili aramıştım ben.
Onun burcu. Tamam, ona çok bakarız. Onun burcu
Yay,
Yay burcu. Bak, yıldızlarınız çok tutuyor.
evet.
Yıldızlarınız yayla ikizler mükemmel bir çift olurlar. Bakalım sen en çok isim Rahide mi demiştin?
Vayde, he?
Vahide, dur düzeltelim, ben yanlış anlamışım. Vahide sağlıkla ilgili mi bakalım buna?
Evet, sağlıkla.
Çünkü sağlıkla ilgili geldi bana önce bilgi.
Daha çok. Hı hı.
Resmi kızı Vahide Hanım'ın sağlık. Şimdi bak, öncelikle korkularını yensin. Bu bayanda çok korku var. Omuzlarında, belinde ağrıları çok var.
Hı hı hı. Hı.
Peki bu doktora arada gitmiş, arada gitmemiş, neden? Düzenli gitmesi gerekiyormuş.
Evet, evet. Çünkü şeyimiz yoktu. Biz şimdi ben Bulgaristan vatandaşı olduğum zaman onu getiriyordum Bulgaristan'a tedavi için.
Heh, anladım.
Ondan sonra buraya Türkiye geliyordu.
Anladım.
İşte ondan.
Anladım. Çünkü Vahide Hanım düzgün kontrollerini yaptıramamış.
Hı
Yani bir şeyler yaptırmış, gitmiş, gidemediği dönemler de olmuş, çok sıkıntı olmuş. Peki sizi üzmeyeyim ama Hasan Bey, doktor karaciğeriyle ilgili bir problem var dedi mi?
hı, evet.
Düzensiz beslenmeye bağlı sorun var dedi mi?
Dedi herhalde.
Çok, yani biraz kansızlık, biraz karaciğerde sıkıntılar.
Evet.
Tabii şeyi tam olarak görmüyorum ama problem karaciğerindeki sıkıntılar olarak bana geliyor.
Hı hı, evet, evet, evet.
Peki şu an Vahide çok hani evin işini yapabilecek düzeyde ama çok çalışamaz gibi bir hali de var.
Evet, çalışkandı ama şu anda biraz işte ben de onunla ilgili arıyorum yani.
Heh.
Bir de şeyi beyinsel olarak biraz
Unutkanlık,
hı, yani
kendini, ya bana göre Vahide çok çalışamaz. Yani evin içinde de evin işlerini zor yapar. Çünkü çok sıkıntı yaşamış. Bunlar hem etkilemiş onu.
Ama doktor bakın öncelikle bu şeyi yenmeniz gerekiyor. Karaciğerindeki bu problem, kolesterol falan var mıydı?
Yok, kolesterol yoktu da.
Yağ bağlı sıkıntılar, tansiyon gibi şeyler.
Onlar da yok. Onlar yok da.
Heh.
İşte o
Karaciğerden geliyor bilgiler bana, bilemiyorum burada. Bazı sayfalarda okunmuyor. Şimdi bu bayanın şeyi yabancı uyruklu mu?
Bulgaristan evet.
Hı.
Hı hı.
Bazı prosedürlerde de sıkıntıları var orada. Yani bu işte ne deniliyor? Pasaport filan.
Hı hı. Yani.
Şimdi bunun 4. aya kadar çok sıkı bir doktor kontrolünün şart olduğu bana geliyor.
Hı hı.
Başka sorunuz var mıdır?
Başka yok zaten ben de onunla ilgili aramıştım.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.